Dark War Survivor oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Rocker hocam kahramanlarla alakalı beraber video çekelim gibisinden bir şey söylemişti ama benim o kadar yoğunum ki dün benim meşhur 13 saatlik mesailerim var. Dün ondandım. Ondan önceki gün yine iş yerindeydim. Bugün anca çıkabildim. Saat 6'yı geçmiş. Anca çıkabildim. Ya oyuna bile zor baktım. Bana Discord'dan yazmış. Ben anladığım kadarıyla biraz da kendim üzerine bir şeyler ekleyerekten kahraman dizilimi, yani savaşta hangi dizilim gerekir? Farm yaparken hangi kahramanlar kullanılabilir? Üçüncü intikal nasıl açılır? Onlardan kısaca değineceğim. Bakalım abi, becerebildiğim kadarıyla ve anladığım kadarıyla sizlere anlatacağım. Yanlış söylediğim veya eksik söylediğim yerler varsa yorumlar kısmına bilen arkadaşlar yazar. Bilmeyenler de yorumlar kısmından bakarsa daha olumlu ve de doğru sonuç elde edebiliriz. Şimdi abi Whiteout'tan ziyade Dark War Survivor'daki gücümüz kahramanlardan ve enstitüden gelir. Yani enstitü. Bir öncekinde videosunu çekmiştim. Yani enstitü bizim askerlerimizin saldırı gücünü, savunma gücünü, işte birlik kapasitesini, şunlar bunlara arttırır. Ve birliklerde kahramanlardan güç alır. Kahramanlarımız bunlar abi. Kesinlikle en güçlü kahramanlar bir kere S kahramanlar abi. Ama oyunun başında veya para yatırmıyorsanız S kahramanlar elimizde olmayacağı için diğer kahramanları nasıl kullanırız onlara bakacağım. Şimdi kahramanlara girdiğimizde becerileri kısmına geleceğiz abi. Şuradan bakacağız. Şuradan. Zaten şu kısım var ya, gözüküyor mu? Bu kısımda farm hesabı mı veya inşaatçı bir kahraman mı veya farmcı bir kahraman mı veya savaşçı bir kahraman mı olduğu buradan belli oluyor. Biz direkt dörtleyerekten bakalım tüm kahramanlara. Kay kahramanı 5. seviyede kılıç kullanarak düşmanlara %945 saldırı hasarı verir diyor. Yani bayağı güzel bir kahraman bu. İşte 10 levelde şöyleymiş. 15 levelde 540'mış. 20 levelde 780'miş. 25 levelde %1200'müş. Yani <laughs> Rüzgar bıçağı %75'i kadar hasar verir. Yani tamamen hasara yönelik bir kahraman. Şuradan da şey görebiliyorsunuz yine özelliklerini. Samuray'ın hediyesi. Keşif aşamasında AFK'yı üretimini %10 arttırıyormuş. Dayanıklı yenilenmesini arttırıyormuş. Keşif aşaması, dayanıklılık keşif aşaması. Bura tamamen savaş odaklı değil de daha çok köy odaklı bir şey, özellik. Saatimi çıkartayım abi. Şimdi şuraya geçelim biz. Buraya baktık. Kapalı olan şeyime bakacağım. Bunun seviyesini arttırdıkça bunlar açılıyor. Şu seviye var ya, şu 33 diyor ya. Onu arttırdıkça bunlar açılıyor. Kendi saldırı gücü artı %10, savunma artı %10, birlik kapasitesi artı %15 arttırıyormuş. Tamam abi. Güzel bir savaş kahramanı. Şimdi Scarlet bakalım abi. Scarlet yine savaş kahramanı. Düşmana %472, 493 saldırı gücüne hasar vermek için el bombası atıyor. Yani ne attığı önemli değil. Şuradaki yüzdeler önemli bizim için. Şuradan da leveline göre bonuslarını görebiliyoruz abi. Yine burada da hasar odaklı. Burada yine kahraman saldırısı ve kahraman savunmasını görebiliyorsunuz. 750'ye kadar çıkıyor level arttıkça. Birinci kampı kahraman saldırısı %10. Yani Scarlet da yine savaş kahramanı. Bunlara bir de özel ekipmanlar açıldıktan sonra seviye 15'ten sonra ki tüm kahramanlarınızı elinizden geldiğince seviye 15'e kadar yükseltmeye bakın. Yani şeylerinizi, Binalarınızı şunları. Şimdi geçelim Cecil. Cecil'ciğim sen nesin? Sen de yine savaş kahramanı gibi duruyorsun. Aynen. Ya bunlar başlangıç kahramanları. İleride S kahramanlar geleceği için bunları kullanabilirsiniz abi şu anda. Yine %472 ile 413, 493. Şurada hasar seviyelerini görebiliyorsunuz bonusları. Geçelim abi. Keskin nişancıymış zaten bunlar. Şeyle aynı. Sadece sınıfları değişik. Az önceki Scarlett'la aynı. Eddie'ye geçelim abi. Eddie de bir Alman, İtalyan gibi duruyor ama Almanca konuşuyor. Bu da bayağı güzel hasar veren bir kahraman abi. Şiddetli atış diyor. Bakalım. Yüzleri, hasarları burada görebiliyorsunuz. Yani tek tek buraları okumuyorum. Zaten görünüyor abi. Nesini okuyayım. Siz oradan bakarsınız. Eddie. Saldırgan. Pasif yeteneği neymiş abi? Birinci kampı. Tamam. Bu da yine saldırı kahramanı. Kız sen nesin? Bu mesela saldırı kahramanı değil abi. Katrine. Bu inşaat hızını arttırıyormuş. Whiteout'taki bir silahlı amca vardı ya. Sakallı, ismini unuttum şimdi. Yani bunu da basabilirsiniz. En azından inşaat hızlarınız da artar. Şeyde kullanılabilir bu. Arena gibi. Keşif aşamasında, keşif yerlerinde kullanılabilir. Yani hasar seviyeleri saldırı kahramanlarına göre düşük. Birinci kampında %10. Tamam. Serena. Serena yine savaş kahramanı değil abi. Elektrik üretimi. Üretim dediği toplayıcı değil büyük ihtimalle. Onlara bakacağız. Buradan hasar seviyelerini görebiliyorsunuz abi. O farm olayında anlatacağım ben. Farm'a hangi kahraman gönderilir, nasıl gönderilir? Bob amca demir toplama hızını arttırıyormuş. Mesela bak, toplama hızı. Şu üretim mi diyordu abi? Aynen bu üretim diyordu. Örnek veriyorum. Haritaya çıktık abi. Biz demir farmlayacağız. Buradan açtım ben şeyi, arama kısmını. Demir ocağına gittim. İşte örnek veriyorum. 4. seviye demir. Tıkladım abi buraya. Şimdi şuraya tıklıyorum kahramanlar kısmından. Bob mıydı? Joe'yi alıyorum abi. Bob'u koyuyorum. Burada birinciye koymamız gerekiyor. Birinciyi nasıl ayarlayacağız? Ona bir bakalım abi şöyle hemen. Çünkü herhangi bir sıralama yok. Veya Bob sadece burada olsa oluyor mu onu da tam kahraman saldırı. Aynı gruptan 3 kahraman. Kahramanın saldırı ve savunma özellikleri. Aynı gruptan 4 kahraman. Ha, bunu anlatacaktım, tamam. Asker zaten buradan kendisi ayarlıyor. Gönderdiğiniz demir kaynağının seviyesine göre abi. Ya Bob olacak ki demir toplama hızı süresi daha da aza insin. Hızı demeyeyim de. Atıyorum mesela bunu yarım saatte toplayacak şu seviyeyi. Onu 25 dakikaya düşürüyor veya 20 dakikaya düşürüyor. Bob'u gönderirseniz. Şu özelliği buna yarıyor. Bu özelliğin hepsinde yükseltmeniz lazım. %15'e kadar. Şunlar zaten bilindik hasar seviyeleri. Savaşçı kampı zart tut. <laughs> Tam keko ya bu kız. <laughs> O diye ya. Bu ne yapıyormuş abi? Mesela kaynak üretimi, odun üretimi. Üretim diyor bu. Ya bunun seviyesini yükselttikçe köyünüzdeki üretim fabrikalarının hızı artıyor. Bunda yine hasar bonuslarını buradan görebiliyorsunuz abi. O 3 sınıftan şu var, 4 sınıftan bu var diyordu ya. Onu bakacağız şimdi. Sen nesin kardeş? Dayanıklılık tüketim. Yani bunda şeye gönderebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Hayvan kesme etkinliği var. Hayvan kesme etkinliğinde bunu koyarsanız mesela Whiteout Server'da şey vardı. Bogan vardı. Bir de şey vardı. Gina vardı. Bogan hızı artırıyordu. Gina da şu dayanıklılık tüketim hızını düşürüyordu. Hayvan kesme etkinliğinde bunu koyarsanız birliğinize, yani şuradaki yüzlere göre dayanıklılığınız daha az tüketilir. Şuradaki yine bildiğimiz bonuslar abi. Onu bir uygulamalı gösterirsek mi ki ya? Hayvan kesme dediğim zombi ya. İşte benim Whiteout hep dilim Mesela önerilen güç 10 tane şey gidiyormuş. Dayanıklılık gidiyormuş. Ayarlayalım abi mesela. Sen gel Scarlet. Seni koyalım. Dayanıklılık tüketimi. Tamam. Ben dediğim gibi işte abi yüzde azalır. Yürüyüş hızı %15 artar. Başa geçmiyor mu şeyde? Ha 5 levelden sonra pardon. 5 levelden sonra bunları yapıyor. Yani bu özellik, pasif özellikler açıldı. Tamam abi. <laughs> Şimdi abi Japon abimiz odun toplama hızı. Bu da yine az önce gösterdiğim kahramanın odun toplama versiyonu. Demir için göstermiştim ya şu Bab. Bu da odun toplamada işe yarıyor. Ortaya koyduğumuzda odun toplama hızı düşecek. Yani süresi azalacak. Barnett. O nasıl bir hareket lan? Bu ne ya? Birlik eğitim hızı. Bu da yine savaş kahraman değil abi. Kullanılabilir. Elimizde yok sen. En sonunda bir not ekleyeceğim videoya. Birlik toplama hızı. Liz. Liz fili gibi abi. Tedavi hızını artırıyor. Bu mesela fili şeydi. Birliğinizin içine kattığınızda sağlığını artırıyordu. Ama bu öyle bir şey değil. Bu sadece tedavi hızını arttırıyor. Pasif bir özellik yani. Şuradakiler yine bilindik saldırı özellikleri. Hasar masar. <laughs> Tam sevdiğim kız tipi ya. <laughs> Böyle salaş. Hafif psikopat. Atıcı kampı. Dur bir saniye. Demir üretimi. Bu da yine saldırı kahramanı değil. Vera. Buradakiler yine hasar masar bildiğimiz şeyler. Bu da saldırı kahramanı değil. Bu da elektrik toplama hızı. Bunu da aynı mesela kaynak toplarken elektrik toplama da kullanacaksınız. Yine kaya döndük abi. Şu andaki bendeki açık olanlar şey. Şunda zaten hep turuncu kahraman. Şunlar tam psikopat ya. Şu ikisi var ya. Şu özellikle. Şuna da bakalım. Bu araştırma hızını arttırıyormuş. Tamam. İnşaat hızı diyor lan. Bu savaş kahraman değilmiş ki oğlum Megan. Şuradaki özellikleri güzeldi. %140 falan. %600. Bu da radar yiyecek üretimi. Bu da savaş kahraman değil abi. Sana baktık mı kız? Cimcime. <laughs> Bak bu mesela savaş kahramanı. Kaylee. Şimdi abi gelelim. Eğer ki oyuna para yatırmıyorsanız şöyle garaja gireyim ben. Ya da şuradan şeyden göstereyim ya. Eğer ki oyuna para yatırmıyorsanız ilk 5 kahramana basmanız lazım. Yani eti, şu et var ya. Bu eti buna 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 harcamayın. Ama bunları da bir 15 seviyeye getirmek lazım ki kaynak toplama bonusları tam kapasitesinde çalışsın. Bunlara basın abi. Mesela şu 5 kahramana basacaksınız etleri. Ki ya bir para yatırmıyoruz. Hepsini birden yükseltip de güçlenelim gibi bir şey yok. Bir yere saldırırken tam vuralım, bir kere vuralım, tam vuralım. Yoksa yarım yarım hepsine gücü dağıtıp da hepsi yarım yarım güçlüyse gider gider gelir, gider gider gelir, hepsi de ölür abi. Tam bir birliğe gücü toparlayıp o şekilde tam vurmak lazım. Vurmak lazım. O yüzden eti şunları 15 yaptıktan sonra direkt bunlara abanın abi.
Zaten eğitim kampı açıldığında sadece 5 tane ana kahramanınız olacak. Onlara basacaksınız. Diğerleri eğitim kampına girdikçe bunların seviyesine yükselmiş olacak otomatikmen. Atıyorum mesela şu 60 veya 70 veya 90. 90'a kadar çıkıyor mu bu oyunda tam bilmiyorum. Eğitici komutanlar 90 oldu. Şunlar 11. Mesela bu 11. Eğitim kampına bunu soktuğunuzda direkt olarak 90 seviyeye çıkıyor otomatik olarak. Siz sadece şu 5 kahramanı yükseltin. Etinizi diğerlerine boştan yere harcamayın. Bir ikincisi de şuradan göstereyim abi. Yine bir yerlere dalalım. Aradı. Şimdi ne diyordu abi? Bak diyor ki aynı gruptan 3 tane kahraman. Aynı grup dedi baltacı. Eğer ki aynı gruptan 3 tane kahramanı tek birlikte bulundurursanız saldırı ve savunma özelliğini %15 arttırıyormuş. Yani ekstradan size %15 bonus veriyor ki baya güzel. Aynı gruptan 4 kahramanı alırsanız %25, aynı gruptan işte 5 kahraman alırsanız %35 bonus veriyor. Ama aynı gruptan kahramanınız elinizde var mı? İşte o biraz tartışılır. Aynı grup dedikleri de şunlar dostlar. Hemen şöyle duralım 2 dakika. Şu üstte baltacı, binici ve okçu olarak görebilirsiniz. Yani sınıf, grup demeyeyim de sınıf. Atıyorum mesela 3 tane tek grupta baltacı varsa, wow, ne diyorsun oğlum? <laughs> Atıyorum ben şuradan çıkarttım abi. Gel kız. Sen de alayım. Sen de alayım. Sen de alayım. Şimdi baltacıyı koydum. Baltacıyı koydum. Baltacıyı koydum. Baltacıyı koydum. Baltacıyı koydum. Yani ateş yanmaya başladı. Bak tüm %35'lik bonus açıldı. Ama burada neyi kaybettim ben? Savaş kahramanı koymadım. Yani elimde 5 tane baltacı savaş kahramanı olmadığı için buradaki diğer ekstra bonuslardan kaybettim. Pasif bonuslardan kaybettim ben burada. O yüzden savaş kahramanının 5 tanesi olursa daha iyi olur. Elinizde yoksa 4 tane, yoksa 3 tane. En az 3 tane ama. Kahramanı bulundurmanız gerekiyor dostlar. Özellikle turuncu kahramanlar bayağı önemli. Herhangi bir etkinliklerde veya ya binaların ismini ben sürekli Whiteout'la karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Şu kahramanı elde et diyor ya. Görevlendirme işi al diyor ya. Buradan gelen şu sarı kartlar, sarı parçalar var. Nereden? Şuradan mı geliyordu? Genel sarı kahraman parçası işte ya. Şu çantadan göstereyim. Dur abi. Çok karışık anlatıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Şunlar. Bunları kesinlikle basmayın. Şu anki aşamada veya kay yükselteyim. Sadece kay var sarı kahraman şu. Gibisinden basmayın. Bunları elinizden geldiğince biriktirin.
İleride güzel bir kahraman geldiğinde, güzel bir savaş kahramanı geldiğinde tak diye basarsınız abi. Çünkü Kay beleşten gelen bir şey oldu. Yani oyunun başında size sarı kahraman da kullansınlar diye oradan buradan parçalar vererekten geldi. Bu. İleride güzel kahramanlar geldiğinde onu işte ya etkinliklerden çok zor bir şekilde veya çarktan var mı abi çark? Şu. Buradan mesela şu kız geliyor. Bunda basmak için işte şu paradan istiyor. Paradan da almak için elmas harcamanız gerekiyor. Elmas harcamak için para yatırmak gerekiyor. Veya çok spesifik etkinliklerden ki sıralamaya gireceksiniz de o kahramanı alacaksınız da para basmadan imkansız gibi bir şey yani. O yüzden o parçaları harcamamanız gerekiyor. Biriktirmeniz gerekiyor sürekli ki ileride güzel bir kahraman gelirse basabilelim. Gençler umarım kahramanlarla alakalı olayı anlamışsınızdır. Yani tüm beceri özelliklerine bakacaksınız abi. Saldırı kahramanı ise birliğinizi önceden ayarlayın. Mesela bende iki tane şu intikal var şu anda. İkisi görevde olduğu için göremiyorum. Yani şurada arabalar vardı iki tane. Nerede o? Şurada bir yerde iki tane araba alıyordu. Ha şu. Ha burada. Mesela oluşum diyor. Oluşum diyeceksiniz. Buraya ayarlayacaksınız abi. Mesela Kay birinci şeydeymiş. Bu kız neydi? Savaş kahramanıydı. 2'ye ayarlayacağız abi. 3'e ayarlayacağız. Şuradaki olayı da ona göre ayarlayacağız. Burayı ayarlarken. Sonra kaydet diyeceğim. Herhangi bir savaş aşamasında şunu ayarlayayım, bunu ayarlayayım. Elim ayağıma dolaştı. O şekilde yapmayacaksınız. Direkt buradan tak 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 basıp göndereceksiniz abi. Umuyorum ki anlatabilmişimdir. Anlatamadıysam daha geniş kapsamlı. Biraz daha da ben öğrendikten sonra başka bir videoda daha çekerim. Öyle yani gençler. Şurada eşit gidin. Elinizden geldiğince. Başka da diyeceğim bir şey yok gençler. Oyundaki gücünüzü arttan şey şef olmadığı için kahramanlarla araştırma merkezi diyeyim. Yani enstitü demesi zor oluyor. <laughs> Şurası. Burada dediğim gibi geliştir ve savaş kısmına gidin. Ekonomi önemli mi? Elbette önemli ama ileride mesela atıyorum abi. Gözetleme kulesini basacaksın. Dur reis. Benimki 13. seviye. Bu 20 seviye, 25 seviye, 30 seviye olduğunda basma süreleri 1 ay gibi 2 ay gibi uzayabiliyor. Keza diğer binalar da öyle. O aradaki sürede 1 ayda 2 ayda dünya bir ham madde biriktireceksiniz. Aşırı birikecek yani. Şu anda oyunun başlarında olduğumuz için süreler kısa. O yüzden şeyler yetişmiyor.
Basmalar yetişmiyor. Kaynaklar yetişmiyor. Agresif oynamayın güç kaybetmek için. Yani şu köye saldırayım, buraya saldırayım. Her zaman seferberliğe katılaraktan saldırıya gidin. Bir yere dalayım. Tamam, zevk alabilirsiniz. Dalıp zevk alabilirsiniz ama askerleriniz basması zor abi. Bir asker zor yetişiyor yani. <laughs> Ben çok hızlı gelişemiyorum. Zamanım olmuyor. Dediğim gibi işten güçten şuradan buradan. Ama önemli değil. Olduğu kadar abi. Önemli olan keyif almak. Pay to ile alakalı güzel bir video çekeceğim. <laughs> Orada daha detaylı anlatırım bu olayları. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.